Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün size internetten herhangi bir program kullanmadan ve ücretsiz olarak YouTube'dan herhangi bir videonun sadece sesini indirmeyi göstereceğim. Tabi buradan sadece şarkı da indirebilirsiniz. Mesela buradan 84'ün Kırgın Çiçekler şarkısını indirip ben arabada falan dinliyorum. Size de nasıl indirdiğimi göstermek istedim. İlk önce videoyu açtıktan sonra üstteki linkini kopyalayıp buradaki adrese geliyoruz. YouTube_mp3.org. Bu adresi yazdıktan sonra buradaki link ile bizim kopyaladığımız linki değiştiriyoruz ve convert video diyoruz. Burada çıkar zaten, download'a tıklıyoruz. Dosyayı kaydet, tamam. Enmesini bekliyoruz. Endi. Burada tabi önceden videoyu çekmeye daha çok çalıştığım için bayağı bir şarkı indirdim. Umarım olmuştur ve beğenmişsinizdir. Tabi bu ilk videomdur ve devamı gelecek. Siz de yorumlarınızdan öğrenmek istediğiniz herhangi bir şey varsa yapın, yorumda belirtin. Ben elimden geldiğince videoyu çekip yayınlamaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.